Sayın Vekilimizin ziyaretleri için, Sayın Belediye Başkanımızın, Haliliye Belediye Başkanımızın ziyaretleri için teşekkür ediyoruz. Bunlar bizim sağlık çalışanlarımız için de moral olmuştur. Bildiğiniz gibi bir aydan fazladır burada yedi yirmi dört çocuk hizmeti veriyoruz. Hizmet bu Urfa'nın en büyük mahallesinin uzun zamandan beri hak ettiği, beklediği bir hizmetti. Bunun şu an pratikte olması, yürürlükte olması da bizleri fazlasıyla memnun etmektedir. Biz şu an yedi yirmi dört çocuk hizmeti veriyoruz ama önümüzdeki aylardan itibaren ihtiyacı olan branşlara da burada yer vereceğiz. Bunların devamı sağlanacak. Kaç aya kadar da inşallah Ağız Diş Sağlığı Hastanesi açılmış olacak. Ağız Diş Sağlığı Hastanesi'nin açılmasıyla birlikte iki tane Ağız Diş Sağlığı Hastanesi olan dördüncü şehir olmuş olacağız. Bu oldukça kıymetli, değerli bir hizmet. Diş sağlığı merkezlerinden daha komplike işlerin yapıldığı, cerrahilerin de yapıldığı, hastaların da yatırıldığı bir merkez olacak burası. Bunun da heyecanı içerisindeyiz. Onu da inşallah birkaç ay içerisinde yürürlüğe girmiş olacaktır. Ben tekrardan hem Sayın Vekilimizin hem Belediye Başkanımızın ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Da Sağlık İl Müdürümüzün de vermiş olduğu verilere göre yaklaşık sekiz yüz dokuz yüze yakın burada hasta ayakta tedavi oluyor. Çocuk doktorlarıyla ve pratisyen hekimlerle buluşuyor. Sağlıkla ilgili Devteşti mahallemiz Urfa'nın en büyük mahallesi, Haliliye ilçemizin en büyük mahallesi, yaklaşık yüz kırk binlik bir nüfusa hitap edebilen, bu bölgenin de ihtiyacı olan, bizden de sürekli talep ettikleri vatandaşlarımızın buradaki sağlık hizmetini hizmete sunmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.
İlerleyen günlerde burada dahiliye ve ortopedi klinikleri de açılacağı müjdesini verdi Sağlık Müdürümüz. Bunun dışında üst katlarında da e, diş hastanesi e, oluşturuluyor birkaç ay içerisinde. Onun da açılışını yapacağız inşallah. Ee, Ankara, İstanbul, İzmir'den sonra dördüncü il oluyoruz. Ee, Sizlerin de bildiği gibi şehir hastanemizin inşaatı hızla devam ederken her mahallede ayrıca küçük cep hastanelerde oluşturmaya çalışıyoruz Cumhurbaşkanımızın destekleriyle.